Yetkili servis mi, özel servis mi? Evet arkadaşlar, konumuz bu. Bir arkadaşımız 2017 model ikinci el Honda Civic FC5 kasa bir araç almıştı ve bu aracını yetkili servise götürerek bakımını yaptırmak istemişti. Ama garanti kapsamında olmadığı için sorun olur mu diye bizlere sorduğunda biz de yetkili servisi arayıp görüşmesini tavsiye etmiştik. Arkadaşımız yetkili servisi aradığında tabii ki yapılabileceğini belirterek randevusunu alıyor. Ve bizlere de bu şekilde içerik oluşsun diye video çekip dokümanlara attı. Arkadaşlar, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özel servis mi ya da yetkili servis mi tercih edilmeli? Arkadaşımız kafasının rahat olması için yetkili servisi tercih ederek bu şekilde bir yol izlemiş. Pek çok sosyal medya platformlarında şunu görmüştük. Yetkili servis bakım fiyatları çok yüksek olduğu için garanti kapsamından araçlarını çıkaran arkadaşlarımız vardı. Bazı arkadaşlarımız ise yetkili servis garanti kapsamında olduğu için yetkili servisten şaşmadıklarını da belirtmişlerdi. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Aracınızı satılığa çıkardığınızda yetkili servis garanti kapsamında olması emin olun aracınızın satışını bir tık daha öne çekecektir. Siz de arkadaşlar dediğim gibi mutlaka bu konulardaki değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın. Başkalarına da fikir olacaktır. Şimdi isterseniz arkadaşımızın aracına neler yapılmış maddeler halinde bunlara bakalım. Öncesinde arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri daha iyi videolar için teşvik edecektir. Şimdi fatura bilgilerine geçiyoruz. Maddeler halinde neler yapılmış görüyoruz. Birinci madde olarak karter tapa pulu, hava filtresi, element filtre, kampanya paket işçiliği olarak bu şekilde belirtilen bir madde var. Yağ filtresi, motor yağı, şanzıman yağı, şanzıman kapak tapa pulu, LPG filtre takım olarak bir belirtilmiş. Rot ayarı, 4 teker balans işçiliği, LPG bakım işçiliği olarak belirtilmiş. Peki arkadaşlar bu kadar maddeye ne kadar bir ücret ödenmiş? Hemen bakalım. 9950 TL fiyat çıkmış. Tabii ki arkadaşlar bu arkadaşımızın yaptırabildiği, daha fazlasının da olduğunu söylemişler. Çünkü araba 2017 model. Arkadaşımız sadece bunları tercih etmiş ve bunları yaptırmış. Bunun yanında yapılması gereken bir takım maddelerin daha olduğunu söylemişler ama fiyat farkının daha fazla olacağı için arkadaşımız yaptırmamış. Biz de arkadaşımıza en kısa zamanda diğer maddelerin de yapılmasını önerdik. Arkadaşlar süreç bu şekilde. Arkadaşımızın yetkili serviste bakım yaptırma kararını sizler nasıl değerlendiriyorsunuz arkadaşlar? Özel servise mi gitmeliydi? Lütfen o değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına eklemenizi bekliyorum. Bir de arkadaşlar sizler de bu şekilde yaptırdığınız bakımlar varsa bana Instagram üzerinden yazıp atabilirsiniz. Lütfen video ve dokümanları da atarsanız çok sevinirim. Yaptığımız bu içerikler umarım daha fazla kişiye de bir farkındalık yaratır, yaratacaktır da eminim. Kendinize bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.